Erdem ÖZTÜRK ben. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul doğumluyum. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ee, iki bin on iki yılında e, bir gümrük müşavirliği firmasının bilgi işlem departmanında e, iş hayatına başladım. Burada yaklaşık dört buçuk beş yıl kadar bir deneyimim oldu. E, ardından e, bir sigorta brokeri firmasında e, yine aynı departmanda e, iş deneyimim devam etti. E, burada da yaklaşık dört buçuk beş yıl kadar bir e, süreçte çalıştım. Ardından iki bin yirmi bir Mayıs ayında e, Medkon e, Gruplar Şirketi'ne Bilgi Sistemleri ve Dijital Dönüşüm Müdürü olarak geldim. E, yaklaşık iki yıldır çalışmalarımız devam ediyor. E, Medkon gruplarındaki e, tüm firmaların e, bilgi işlem müdürlüğünü devam ettirmekteyim. Medkon nasıl dijitalleşiyor? Medkon e, hızlı dijitalleşiyor. Hızlı dijitalleşmeye eğilim gösteriyor. E, çünkü sizlerin de bildiği gibi iki bin yirmi yılının başlarında yaşamış olduğumuz bir pandemi, hiç bilmemiş olduğumuz bir e, sisteme doğru bizi itti. E, gerek çalışanlarımızın e, home office çalışma e, durumları, gerek sistemlerimizin sürekli e, online kalabilme durumları bizim için çok elzem bir durum olmaya başladı. E, hazırlığımız e, hem vardı hem yoktu ama kolay adapte olabilecek bir altyapıya sahip olmaya çalıştık her zaman Medkon tarafında. E, çünkü hem çalışanlarımız olsun hem müşterilerimiz olsun bize ve sistemlerimize e, interaktif bir şekilde online olarak e, sürekli erişmek zorundaydı. E, armatörcülük e, sektöründe ise durma ihtimali olmayan bir sektör olduğunu göz önünde bulunduracak olursak sürekli olarak bir interaktiflik söz konusu oluyor. Sürekli olarak bir iletişim, e, dijital iletişim söz konusu oluyor. E, biz de buna e, had safhada önem vermeye çalıştık. Had safhada interaktif olmaya çalıştık. E, durumlar birbirinin üzerine geldiği için de dijitalleşmek zorundayız aslında. Hem sektör olarak, aslında sektör bağımsız bir şekilde dijitalleşmek zorundayız. Biz de Medkon Grup olarak e, her alanda hem müşterilerimizin daha hızlı ve daha interaktif bir şekilde bizlere ulaşması, sistemlerimize erişmesi, hem çalışanlarımızın bu sistemleri hem en iyi şekilde kullanması hem de kesintisiz, sınırsız, sorunsuz bir şekilde kullanması için adımlarımızı attık. E, bu şekilde dijitalleşme yolculuğumuza çok hızlı bir yön vermeye başlamış olduk. E, bu yönümüzde hızlı bir şekilde devam etmektedir. Medkon Grup olarak e, Bahsetmiş olduğum gibi atılımlarımız devam ediyor. Hızlı bir dijitalleşme çerçevesine e, evrilmiş durumdayız. E, gerek Medkon Mobile Application'ımızın hayata geçmesi, gerek kullanmış olduğumuz sistemler tarafından müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetlerin daha dijital olması için e, söylemiş olduğum gibi adımlarımız devam ediyor. E, bizim burada en büyük e, şansımız şu ki sektör olarak e, bakir bir alandayız. Yani dijitalleşmeye evet muhtaç, e, fakat yapmış olduğumuz her dijitalleşmenin e, meyvesini alabileceğimiz bir sektördeyiz. E, bahsetmiş olduğum gibi Medkon Mobile Application'ımız olsun, kullanmış olduğumuz sistemlerimiz olsun, e, hızlı bir şekilde dijitalleşmeye adapte olmak zorunda ve biz de bunlar için elinden, elimizden geleni yapıyoruz çok daha doğrusu. Dijitalleşmeye devam etmeme gibi bir durumumuz açıkçası olamaz. Ee, sürekli olarak üzerine koyarak devam etmeyi istiyoruz. Ee, Genel Müdürümüz Mahmut Işık da sağ olsun sürekli olarak bizi bu konuda destekliyor. Hatta en büyük destekçimiz kendisi direkt olarak. Ee, dijitalleşmeye evet devam edeceğiz. Ee, bunu hem de hiç hız kesmeden artırarak ivmeli bir şekilde devam ettireceğiz. Ee, gerek müşterilerimizin bizden beklentilerinin daha dijital bir şekilde karşılanması, gerek çalışan arkadaşlarımızın daha dijital ve efektif kullanmış oldukları sistemlerle e, çalışabilmelerini sağlamak olsun. E, hızlı bir şekilde bu ivmeye ve büyümeye devam edeceğimizi söyleyebilirim. E, dijitalleşme konusundaysa e, bizlerin de kısa, orta ve uzun vadeli, sürekli vadeli e, planlarımız mevcut. Çünkü global bir firmayız. E, hem lokal hem de global anlamda hizmetler veriyoruz. Yurt dışı acentelerimiz olsun, e, Türkiye'deki diğer bölge ofislerimiz olsun. E, sürekli olarak online kalmak durumundayız. E, saat farkı var. E, çalışmış olduğumuz acentelerimiz, yurt dışı acentelerimizle bile biz saat farkımızın olduğunu göz önünde bulunduracak olursak eğer, e, bu saat farkından dolayı tüm sistemlerimizi sistematik bir şekilde, dijital bir şekilde ayakta tutmak durumundayız ki e, kişiye değil, kurumsal olarak dijitale bağlı bir sistem geliştirmiş olalım istiyoruz. E, ve bu yönde de söylemiş olduğum gibi adımlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. E, etkileşimin, e, iletişimin, dijitalleşmenin hızlı olmuş olduğu e, ve bu dijitalleşmenin bizlere katmış olduğu değerlerle bu meyveleri toplamak bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Geleceğe yönelik olarak atmış olduğumuz bu adımları belki kısa vadede, belki orta veya da uzun vadede e, ölçebileceğimiz ve e, ilan ettiğimiz zamanlarda da dijital olarak varlığımızı e, sürdürebileceğimiz bir e, altyapıyı hazırlamaya devam ediyoruz.